Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Yorulduk mu? Ne yorulması ya, daha yeni başlıyor. Savaş yeni başlıyor, yorulmak morulmak yok ha. Önemli konudayız değil mi? Teklik, çiftlik, pozitiflik, negatiflik. TYT'de, AYT'de soru gelme olasılığı çok yüksek. TYT'de kesin geliyor zaten de ikisinden biri. AYT'de de belli olmuyor. Hadi yapıştıralım mı? Neredeyiz? Dördüncü test. Beceri temelli. Haydi güm güm güm. Gel buraya. X tam sayı olmak üzere. Tamam. Şimdi üçgenin içerisine x koyduğunda x'ten küçük en büyük çift sayıyı veriyormuş. X'ten küçük, bak x'ten daha küçük olacak. En büyük çift sayı olacak. Karenin içerisine x koyduğunda x'ten büyük en küçük tek sayıyı verecekmiş. Tamam. Şimdi bakın burada ne yapmış arkadaşlar? Karenin içerisine 12 koymuş. Hemen bakalım ne demek. Karenin içerisine 12 koyduysa 12'den büyük, bak böyle oku. En küçük tek sayı 12'den büyük en küçük tek sayı nedir? 13. Yani üçgenin içerisinde 13 oldu. Yani karenin sonucu 13 oldu. Üçgen içerisine girdi. Üçgen içerisine 13 girdiyse 13'ten küçük en büyük çift sayı. 13'ten küçük en büyük çift sayı ne oldu? 12. Bak o zaman bu sol tarafın cevabı 12 oldu. Tamam, burada karenin içerisinde x var, bilmiyorum. Burada karenin içerisinde 3 var. 3'ten büyük en küçük tek sayı. 3'ten büyük en küçük tek sayı nedir? 5. Bitti. Şimdi 5'i atıyorum karşıya. Kare içerisinde x eşitmiş 7. Tamam. Şimdi kare içerisinde x ne demekti? X'ten büyük en küçük tek sayı. Şimdi x'ten büyük en küçük tek sayı 7 ise o zaman x sayısı ya 5'tir ya da 6'dır. X'in alabileceği değerler toplamları 11'dir. Cevap Ceyhan. Güzel. Anladın değil mi? Hadi devam. A sayısının iki katı kendisinden küçüktür. Yaz hemen. A sayısının iki katı yani 2A A'dan küçükmüş. Bilgiyi yakaladım. Hemen şu A'yı karşı tarafa at. Eksi olarak 2A'nın 1A'sı gitti. A küçük 0. İlk bilgimi yakaladım. Çat. B sayısının A katı. B sayısının A katı C sayısından büyükmüş. Evet, bir bilgi daha yakaladık. Şimdi buraya bakalım. C sayısının A fazlası, C sayısının A fazlası pozitif bir sayı eşitmiş. Evet, bütün yorumlarımı aldım. Şimdi ilk denklemde buna göre hangisi daima doğrudur? A'nın ne olduğunu biliyorduk arkadaşlar. Eksi bir sayı olduğunu biliyorduk. Bak burada A nasıl bir sayı? Eksi sayı. O zaman C ile eksi bir sayıyı topladığınızda sıfırdan büyükse C sayısı mutlaka ne olmak zorunda? Pozitif olmak zorunda. Bak C sayısının mutlaka pozitif olduğunu buldum. A ile B'nin çarpımı pozitifse B sayısı da nedir arkadaşlar? Negatif. Yaz şimdi A, B, C. A'nın negatif olduğunu bulduk. B'nin negatif olduğunu bulduk. C'nin pozitif. B negatiftir. Babalar gibi doğru. A artı B artı C toplamı negatiftir. Bak şimdi şurada bir şey var. Biz A ile C'nin toplamının ne olduğunu biliyorduk. A ile C'nin toplamının pozitif olduğunu biliyorduk. Şimdi B'ye baktığımız zaman B negatif. Şimdi pozitif bir sayıyla negatif bir sayının toplamı büyüklüğe göre değişiyordu. Hangisi büyükse onun işaretiydi. Yorum yok. A artı B pozitiftir. Hayır. A'da eksi, B'de eksi, toplamları negatiftir. Bu yanlış. Sadece bir. Cevap Adana. Çok güzel yorumlar var. Çok güzel yorumlar var. Bu yorumları mutlaka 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 öğreneceksin. Hop geçtim. A ve B birer tam sayı olmak üzere. İfadesi tek sayı olduğuna göre diyor. Buna göre hangisi daima çift sayıdır? Düzenleme, düzenleme gelir sınavda. Hemen şunlarda baktım, A'lar ortak. A parantezini aldım. A eksi B geldi. Şimdi bak burada A eksi B'ye benzer bir şey var. Aldım eksi parantezine. Hop A eksi B. İkisinde A eksi B'ler ortak. O zaman A eksi B ortak parantezinde ilkinde A kaldı. İkincide eksi 1 kaldı. Bu ifade buna eşitmiş. Bu sayı nasıl bir sayıymış? Tek. Hadi yorumumuzu yapalım. Çarpma işleminin sonucunun tek olabilmesi için çarpılan sayıların tek olması gerekiyor. A eksi 1 tekse A sayısı nasıl sayıdır? Çift. Bir kere A'nın çift sayı olduğunu buldum. Burada ne biliyorum? A eksi B'nin nasıl sayı olduğunu biliyordum. Tek. A çiftse tek olabilmesi için B sayısının nasıl sayı olması lazım? Tek. Artık işim bitti. Diyor ki A üzeri B daima diyor. A'mız çift bir sayıydı. B'miz tek bir sayı. Yalnız hemen tanım kümesine gidiyorum. Tam sayı diyor. O zaman eksi sayılar da olabilir mi? Yani 2 üzeri eksi 1 gibi bir şey de olabilir bu B sayısı negatif olursa. Daima doğru değildir. Bunlar ne zaman daima doğru oluyordu? Pozitif tam sayılarda. A kare B kare. Şimdi A kare, A sayısı çift olduğu için A kare çift. B sayısı tek olduğu için B küp tek. Toplamları tek bir sayıdır. Bu da olmadı. A ile B'nin çarpımı biri çift biri tekti. O zaman çarpımları daima çifttir. Yalnız 3. Cevap Ceyhan. Harika harika yorumlar var. Harika yorumlar. Gel buraya şimdi. X ve Y pozitif tam sayılardır. İfadesinin değeri çift tam sayı olduğuna göre diyor. Hangileri kesinlikle doğrudur? Önce yorumu yapacağım. Aşağıdakileri sonra okuyacağım. Şimdi bak. Hop şunu parçalıyorum. Bir böyle bir böyle parçalıyorum. Bilgim karşıma gelsin. X kare çarpı y bölü x. Arada eksi var. X çarpı y bölü x. Sadeleştirmeni yap şimdi bak. Sadeleştirmeni yap. Hop x'ler götürdü. Burası x çarpı y yaptı. Çat çat şunlar götürdü. Eksi y. Hemen y'lerin ortak olduğunu gördüm. Y parantezinde x eksi 1 dedim. Neymiş burası kardeş? Çift.
Çift sayıysa bunlardan bir tanesi çift, bir tanesi ne olmak zorunda? Tek. O zaman bak bu sayı çiftse burasının tek olması lazım. O zaman bak y çiftse x eksi 1 tek, x eksi 1 tekse x de nedir arkadaşlar? Çifttir. Bu tekse burası çift olacak. Bak o zaman y sayısı tekse x eksi 1'in çift olması lazım. X eksi 1 çiftse x nedir? Tektir. Yani ya ikisi de tek ya da ikisi de çiftmiş. O zaman buna bakalım. Hemen y parantezini aldım. X artı 1. Şimdi bakın bu tekse burası ne oluyordu? Çift oluyordu. Burası çiftse burası tek oluyordu. Şuradakinin aslında aynısı çift sayıdır, doğru. Y çift ise x tektir. Evet. Burada y çift ise x'in de çift olduğunu söyledik. Bu yanlış. X çift ise y çifttir. Bu doğru. Bu da doğru. 1 ve 3 doğru. Cevap Denizli. Hop geçtim. Evet, şimdi enfes bir soru. Gerçekten enfes bir soru. Çok güzel yorum yaptıracak. Gel buraya. X, Y, Z gerçel sayıları için x'in sıfır olan uzaklığı A birimmiş. A nasıl bir sayı demek ki? Uzaklık olduğu için pozitif. B nasıl bir sayı? Uzaklık olduğu için pozitif. C nasıl bir sayı? Pozitif. Çünkü uzaklık birim. Diyor ki böyle bir eşitlik vermiş. X, Y, Z'nin işaretlerini bul. Şimdi sana bir şey anlatacağım. Şimdi bir sayı doğrusu düşünelim hemen. Sayı doğrusunda bak. Şimdi sayı doğrusunda sıfıra olan uzaklığı mesela şurada 5 sayısının sıfıra olan uzaklığı nedir? 5'tir. O zaman 5 sayısıyla 5 sayısının sıfıra olan uzaklığını toplarsanız 10 gibi bir şey yapar. Peki mesela eksi 7 sayısını düşünün. Eksi 7 sayısıyla eksi 7'nin sıfır olan uzaklığı 7 birimin toplamı ne yapar? 0. Yani sayım pozitifse uzaklıkları toplamları pozitif. Sayı negatifse kendisinin uzaklığıyla topladığında 0 yapar. Şimdi aşağıdaki bilgiye bak. Bir kere ikisinde de y artı b var. Şimdi o zaman buradaki y sayısı kesinlikle pozitif bir sayıdır. Niye y sayısı pozitif bir sayıdır? Çünkü şurası y artı b. Şuradaki anlattığım gibi eğer 0 olsaydı sıfırdan büyük diyemezdi. Bir kere y sayısının kesinlikle sıfırdan büyük olduğunu biliyorum. O zaman bu çarpma işleminin sonucu sıfırsa, burası pozitif bir sayıysa buranın ne olması lazım? 0. O zaman z artı c'nin 0 olabilmesi için z sayısının nasıl bir sayı olması lazım? Eksi. Eksi bir sayı olacak. Mesela eksi 7 gibi 0 olan uzaklığı da 7 olacak. Toplamları 0 yapacak. Z sayısı kesinlikle sıfırdan küçüktür. Bakın buranın ne olduğunu biliyorum. Pozitif. Buranın da o zaman ne olması lazım? Pozitif. Pozitif olabilmesi için x'in de ne olması lazım? Pozitif. Yani ya 0 olacak ya pozitif olacak uzaklıklarıyla toplandığında. O zaman x sayımız da sıfırdan büyük. X artı y artı z eksi. Cevap Edirne. Gerçekten çok tatlı bir yorum var. O yorumu yapmalısın. Hadi bakalım sonraki soru.
Evet, yine güzel bir soru. A, B, C sıralamasında diyor ki A, B, C ardışık pozitif tam sayıların toplamlarının yarısı tektir. X, Y, Z ardışık pozitif tam sayıların toplamlarının yarısı çifttir. Şimdi bu bilgiyi bir oluşturalım. Ne istiyor bizden? İşte teklik çiftlikle ilgili kesinlikle doğrudur diyor. Bak şimdi ardışık sayılarsa bu B'nin bir fazlasıdır. Bu da B'nin bir eksiğidir değil mi? Demiş ki bunları topla kardeşim demiş. Topla B eksi 1 artı B artı B artı 1. Sonra bunları neye bölmüş? 2'ye bölmüş. Bunun sonucu tektir demiş. Hadi yoruma bak şimdi. Şu birler birbirlerini götürsün. 3 tane B oldu yukarıda. 2'ye böldüm tek. Şimdi B sayıları nasıl sayılar olur görelim o zaman. Şimdi mesela B sayısı 2 olursa olur değil mi? 2'ler sadeleşir tek olur. Şimdi B sayısı mesela 3 olursa bölünmüyor bile. Bir kere B sayısı çift olacak. 4 olur mu B'ye? Ona bakalım. 4 versem 4 ile 2'yi sadeleştiririm 2. 3 ile 2'yi çarparım 6 olmadı. O zaman B sayısı ya 2'dir. Bakın bundan sonra 6 versem şunlar götürecek olacak. Bak 2, 6, 10 yani şöyle dörder dörder büyüyen sayılardır. Bunlar B'nin alabileceği değerler. Şimdi aşağıdakine geliyorum hemen. Aşağıdakini inceleyelim. Yine buradaki sayıya y artı 1 dersem buradaki sayı nedir? Y eksi 1'dir. Toplamları ne yapıyor arkadaşlar? Bakın üçünün toplamları yine yukarıdaki gibi birler götürüyor. 3 y yapıyor. Bu toplamlarının yarısı bu sefer nasıl sayıymış? Çift. Şimdi yukarıdaki yorumun tam zıttı olacak değil mi? Buranın çift olabilmesi için y ne olmalı? 4 olabilir. Sonra y ne olabilir? 8 olabilir, tamam mı? Yani yukarıda 2, 4, 10 gibi sayılar sağlıyordu. Burada 4, 8, 12 gibi sayılar sağlıyor. B tek sayıdır diyor. Hayır, biz B'lerin nasıl sayılar olduğunu bulduk. 2, 6, 10 gibi sayılar, bu yanlış. B ile Y'nin toplamı. Mesela B'yi ne gibi düşünelim? 2. Y'yi ne gibi düşünelim? 4. Toplamının yarısı 6 bölü 2 yapıyor. Ne yapıyor? 3. Mesela birini 10, birini 12 gibi düşünseniz ne yapıyor? 22. Şimdi peki çift olan durumu var mı? Ona bakalım. Eğer şöyle düşünürseniz çok daha tatlı olur. Bakın burası B bölü 2 ile Y bölü 2'nin toplamı gibi düşünürseniz. Biz B bölü 2'nin şuradan dolayı kesinlikle tek olduğunu biliyoruz. Y bölü 2'nin ise kesinlikle çift olduğunu biliyoruz. Yani bunların toplamları daima tektir. Bu da çifttir demiş olmaz. Y'nin en küçük iki değeri, y'nin 10'dan küçük iki değeri vardır diyor. Pozitif diyordu. Y'nin 10'dan küçük ne değeri vardır arkadaşlar? 4 ve 8 değeri vardır sadece. Bu doğrudur. O zaman doğru olan iki tane, sadece 3 oldu. Cevap Bursa. Tamam mı? Yani ayrıntılı bir yorum yapman gereken tatlı bir soru. Hadi gel.
A ve B birbirinden farklı pozitif tam sayılardır demiş. Böyle bir eşitlik vermiş. Hemen bu eşitliği parçalayalım. A faktöriyel bölü A faktöriyel artı B faktöriyel bölü A faktöriyel diye parçalayalım. Şurası ne yapsın? 1. Yani ne oldu burası arkadaşlar bakın. B faktöriyel bölü A faktöriyel artı 1 yaptı. İfadesi bir çift tam sayıymış, eşitmiş çifte. Hop 1'i karşıya atarsam B faktöriyel bölü A faktöriyel işleminin sonucu nasıl bir sayıymış arkadaşlar? Tek bir sayıymış. Şimdi bu durumu bir inceleyelim. Nasıl bir şey? Mesela B sayısı bir kere birbirinden farklı pozitif tam sayılar diyordu. Mesela B sayısı 1 faktöriyel olsa sonucun tek olabilmesi için bir kere A'nın ya 1 ya 0 olması lazım. Yani sonuçta 2 gibi 3 gibi bir şey olsa 1 bölü 2 gibi bir şey yapar. Teklik çiftliği olmaz. Bakın nasıl bir durumdur biliyor musunuz burası? A sayısı B sayısı 7 gibi olsa 7 faktöriyel. O zaman içindeki tüm çift çarpanları atabilmem için A sayısının ne olması lazım? 6 faktöriyel olması lazım ki sonucu 7 gibi tek bir sayı olsun. Şimdi B sayısı eğer 6 gibi bir çift sayı olursa, bakın 6 faktöriyel gibi bir çift sayı olursa bu işlemin sonucunu birbirlerinden ne diyor? Farklı diyor. Mesela 6'yı büyük yaparsanız zaten sonucu rasyonel sayı olacaktır. Yani teklik çiftliği olmayacaktır. 6 faktöriyelden de küçük yapacaksanız 5 gibi 4 gibi değerler verirseniz de daima sonucu çift yapacaktır. Yani durumun şudur aslında. A ile B'nin çarpımı tektir diyor. Bakın A ile B biri 7 biri 6 oldu. Bu değildir. A tek sayıdır diyor. A çift sayı oldu. Bu değildir. Bakın B tek sayıdır. Direkt sorumuzun cevabı Edirne olmuş oluyor. Anladık değil mi mantığını? Faktöriyelle beraber teklik çiftliği yorumladık. Hadi devam. 2x, y pozitif tam sayılardır diyor. Şimdi 2 üzeri x çarpı 3 üzeri y bölü 64 ifadesi çiftmiş. Olduğuna göre x artı y toplamı en az kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar bir kere burasının çift olabilmesi için mesela 64 varsa aşağıda yukarıda en az 64 olmalı ki sonucu tam sayı olsun. Tamam mı? Yani sonucu bir kere tam sayı olacak ki ondan sonra teklik çiftlik durumundan bahsedebilelim. Bir kere o zaman 64'ü sadeleştiren bir şey olması lazım. 64'ü sadeleştirebilmesi için 2 üzeri 6 nedir? 64'tür. Yani 64'tür. Yani burada en az 64 olması lazım. X en az 6 olması lazım. Şimdi bunları sadeleştirsin o zaman 3 üzeri y çift olur. Ama tek bir sayının hiçbir kuvveti çift olamaz. O zaman en az diyor ben bu x'e kaç değerini veririm? 7. Yani şöyle yaparım. 2 üzeri 7 Çarpı 3 üzeri y bölü 64 yaparım burayı. Bakın 64. Şu 64 ile bunun bir tanesi sadeleşir. Bir 2 kalır çarpı 3 üzeri y. Artık y'nin ne olduğunun önemi yok. Bu çarpma işleminin sonucu daima çift olur. En az kaçtır diye soruyor. Pozitif doğal sayılar dediği için y'ye 1 değerini veriyorum. X kaçtı? 7 idi. Y kaçtı? 1'di. Toplamları 8. Sorumuzun cevabı Adana. Yani bu soruda şeyin ne olduğunun bir önemi yok. Tamam mı? Hadi bakalım. Sonraki sorumuz, 9. sorumuz. Aşağıdaki tablo en üst satırdan başlayarak yan yana duran iki kutunun içindeki sayıların toplamı bu iki kutuya komşu olan bir alt satırdaki kutuya yazılarak doldurulacaktır. Yani şununla şunun toplamını buraya yazıyor. Bununla bunun toplamını buraya yazıyor. Böyle gidiyor. Şekildeki gösterildiği gibi boyalı kutularda yazan sayılardan biri tek, biri çift sayıdır. Yazmış zaten bunu. Tamam. Tüm kutulara yazılacak sayılar tam sayı olduğuna göre kutuların tamamı doldurulduğunda en çok kaç kutuda tek sayı oluşur? Yani içlerindeki T, T, T harflerinin sayısının fazla olmasını istiyor bizden. Şimdi nereden başlayalım? Bakın şuradaki çifti görüyor musun? Şimdi ben içlerinde en fazla tek yapmaya çalışsam çift neyle neyin toplamı çifttir? Çiftle çiftin toplamı çifttir. Bir de tekle tekin toplamı da çifttir. O zaman T sayısını fazla yapmak istersem hemen şuraya bir T, buraya bir T yerleştiriyorum. Toplamları çift oluyor bakın. Tamam mı? Şimdi buradaki toplam neymiş arkadaşlar? Bakın şuradaki toplam tekmiş. Sonucun tek olabilmesi için birinin çift, birinin ne olması lazım? Tek olması lazım. Tamam mı? Yani böyle olursa toplamları nasıl sayılar oluyor? Tek sayılar oluyor. O zaman bak ben buraya bir tane çift sayı yerleştiririm. Bununla bunun toplamı ne yapar burası? Tek yapar. Burasının tek olabilmesi için şimdi o zaman buradaki sayı da tek olmalı. Ben buraya da ne yaparım yine? Bir çift sayı yerleştiririm. Bununla bunun toplamının buranın nasıl bir sayı olmasını sağlarım? Tek bir sayı olmasını sağlarım. Ama burada kaçırdığın çok küçük bir nokta var. Ne orası biliyor musun? Şimdi ben burayı çift yaparsam, bakın şununla şunu toplayınca burası çift yapacak. Ama bak burayı eğer tek yapıp burayı çift yaparsam, bak çift yaparsam burası tek olacak. Biraz önce bir tane vardı. Şimdi iki tane tek oldu. Yani burayı çift değil. Ne yapıyorum? Şöyle kalemi siyah yapayım. Tek yapıyorum. Bak tek yaptım. Hop burası çift oldu. Çiftle tek toplandı. Bak yine burası nasıl sayı oldu? Tek. Tekle tek toplandı. Burası çift yaptı. Çiftle tek toplandı. Tek. Hop tekle çift toplandı. Burası tek. Tekle çift toplandı. Burası tek. Tekle teki topladım çift. En fazla kaç tane T yazılmıştır diye soruyor. Sayalım hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sorumun cevabı Denizli. Tamam, anladın değil mi? Yani oradaki neyle neyin toplamı tek yapıyor, neyle neyin toplamı çift yapıyor bakacağız. Hadi devam.
X ve Y tam sayılardır. Y sayısı buna eşitmiş. Şimdi bak, Y tam sayıysa demek ki bu buna nasıl bölünüyor? Tam. O zaman burayı şöyle düşünelim. Y eşittir. X artı 1'in iki katını düşünün. X artı 1'in iki katı nedir? 2x artı 2'dir değil mi? Şimdi eksi 15 olabilmesi için yanına eksi 17 yazıyorum. Bakın burası yine 2x eksi 15'e eşit bölü x artı 1. Şimdi parça parça düşüneceğim bunu. Önce burası. 2x artı 2 bölü x artı 1'den ne geliyor? 2 geliyor. İkinci parçadan, ikinci parçam neresi? Şurası. Eksi 17 bölü 17 bölü x artı 1. İşte buranın sonucu bir tam sayıymış. Tamam mı? Bak tek sayı demiyorum. Tam sayıymış. O zaman buranın tam sayı olabilmesi için şu x artı 1 sayısının 17'yi nasıl bölmesi lazım? Tam bölmesi lazım. Hadi bakalım şimdi. 2 eksi 17 bölü x artı 1. Şimdi neler verebilirim? Bir kere x'e ilk kaç değerini verebilirim? 16 değerini verebilirim. Niye? 16 verince çünkü 17 yapacak, bölecek. 2 eksi 17 bölü 17 yapacak, 1 yapacak. Bu y'ye eşit. Yani x 16 olduğunda y'miz 1 olur. 17'yi başka ne böler? 1 böler değil mi? X'e ne değerini veririm? 0. X'e ben 0 değerini verdiğimde 2 eksi 17 bölü 1 yaptı. Y dediğimiz eksi 15 yaptı. Yani 2 için eksi 15 oldu. 2 için değil pardon. X'e ne değerini vermiştik? 0 değerini vermiştik. Eksi 15. Şimdi başka ne böler arkadaşlar 17'yi? Eksi 1 böler. Eksi 1 olabilmesi için aşağının x'e ne değerini veriyorum? Eksi 2. 2 eksi bak şurası y'ye eşit. Tamam mı? 2 eksi. Ne değerini verdim x'e? Eksi 2 değerini verdim. Eksi 2 verince burası ne yaptı? Eksi 1. 17 bölü eksi 1. Eksi eksi artıya dönüştü. Ne yaptı? 19 yaptı. Yani eksi 2 için ne oldu? 19. Son olarak aşağının ne olması olabilir bir de arkadaşlar? Eksi 17 olabilir. Eksi 17 olabilmesi için de x'e ne değerini veriyorum? Eksi 18 değerini veriyorum. X'e eksi 18 değerini verdiğimizde burası ne yapacak? Eksi 17 yapacak. Eksi 17 bölü 17'den ne gelecek? Eksi 1. Bir eksi de başında y dediğimiz 3 yapacak. Y 3, x'imiz eksi 18. Tamam. X tektir diyor. Bak x 16 oldu. 0 oldu, 2 oldu, eksi 18 oldu ama hiçbir zaman tek sayı olmadı. X ile y'nin çarpımı x hep çift olduğu için çifttir, doğru. X ile y'nin toplamı tektir diyor. Bakalım. Burada x ile y'nin toplamı tek sayı yaptı, evet. Burada x ile y'nin toplamı tek sayı yaptı, evet. Burada tek sayı yaptı, burada tek sayı, evet. Her durumda tektir. Bu da doğru. 2 ve 3 doğru. Sorumun cevabı Ceyhan.
Geçtik sonraki sorumuza. Şimdi güzel bir soru daha. Gelin bakalım. İki basamaklı tek doğal sayılardan kaç tanesi basamaklarındaki rakamların çarpımı ile toplanırsa. Bak, iki basamaklı tek bir sayıdan bahsediyor. AB diyelim buna. Diyor ki rakamlarındaki basamaklarındaki rakamların çarpımıyla toplanırsa sonuç tek olsun diyor. Şimdi çok güzel bir yorum yapacağız. Gel buraya. Şimdi burayı bir çözümleyelim. Nedir burası? 10A artı B'dir. Burada ne var? AB çarpımı var, eşittir tek. Bir kere şu 10A sayısı daima nasıl sayıdır? Çift sayıdır. Çünkü 10 ile çarpılmış çift sayılar. Şunları da ne parantezine alalım hemen? B parantezine. Şöyle şuraya yazıyorum. 10A artı B parantezinde 1 artı A yaptı içerisi. B parantezini aldım. 1 artı A eşittir tek. Şimdi çok dikkat et. Soruda ne diyordu? İki basamaklı tek. O zaman B sayısının ben tek sayı olduğunu biliyorum. Yakaladın mı yorumu? B sayısı kesinlikle tek. Şimdi 10A şurası çiftti. Toplamın tek olabilmesi için şuradaki çarpma işleminin sonucunun tek olması lazım. O zaman buradaki çarpma işleminin de tek olması lazım. O zaman A artı 1 sayısı da nasıl sayıdır? Tek. Şimdi B tek. A artı 1 tekse A sayımız nasıl bir sayı olmalı? Çift. B sayısı nasıl bir sayıydı? Tek. Tamam. Diyor ki kaç tane bu sayılardan vardır diyor. Şimdi ben A, B iki basamaklı sayılarından kaç tane vardır diye bakacağım. Birazcık küçücük permütasyon var. Şimdi A sayısı çift olsun diyor. Ne olabilir en baştaki basamak o zaman? 2, 4, 6, 8. Yani 4 rakamdan biri buraya gelir. B tek olacaksa B neler olabilir? 1, 3, 5, 7 ve 9. 5 tane. O zaman çarpıyorum. Toplam 20 tane bu şekilde sayı vardır. Cevap Edirne'dir. Hop geçtim bu testin son sorusu. Son sorusu güzel bir soru. Güzel bir soru. Dikkat et. Dikkat. Tam sınavlık. Tam sınavlık. Taş gibi. Yükseklere çıkıldıkça hava sıcaklığı düşmektedir. Tamam. Bir dağın A, B ve C noktalarında ölçülen sıcaklıklar birbirlerinden farklı santigrat cinsinden A, B ve C derecedir diyor. Tamam. B noktasında ölçülen sıcaklık sıfırın altındaymış. B eksiymiş. Çok dikkat et. B eksi. Yukarıya gidildikçe sıcaklık düşüyordu. O zaman C de eksidir. Hatta C B'den küçüktür. Bunlar da sıfırdan küçüktür. Peki A ne? A'yı biliyorum diyen ayvayı yedi. Niye? A tamam bundan aşağıda. Yani B'den büyük. A B'den büyük ama eksi şöyle de olabilir. Bak C, B, A 0 şöyle de olabilir, şu şekilde de olabilir. Yani A'nın pozitifliği negatifliği hakkında şurası B, pozitifliği negatifliği hakkında bir yorum yok. Hadi bakalım şimdi. A artı B artı C toplamı sıfırdan diyor küçüktür diyor. Bak eğer şu şekilde olursa üçü de sıfırdan küçük olsaydı olurdu ama bir tanesi yani A artı bunların da eksi olduğu durumlar olabileceği için net bir şey söyleyemeyiz. Bu gitti. A çarpı B eksi C'yi inceliyorum şimdi. B eksi C. Şimdi B eksi C, bakın şunu şu tarafa attığınızı düşünürseniz B eksi C'nin sıfırdan ne olduğunu biliyoruz, büyük. Bu pozitiftir. Peki A pozitif mi bilmiyorum. A pozitif de olabiliyor, negatif de. O zaman negatif de olabiliyor. Bunların çarpmasının sonucu pozitif de olabilir, negatif de olabilir. Bir yorum yapamam. A eksi B'ye bakalım şimdi. Ben ne biliyorum? A'nın B'den büyük. O zaman bunu bu tarafa atarsam A eksi B dediğim sıfırdan büyük. Değer vererek de yapabilirsiniz. A eksi B sıfırdan büyük. C'nin sıfırdan küçük olduğunu biliyordum. O zaman çarpımları sıfırdan küçük. Bu daima doğru. Yalnız 3. Cevap Ceyhan. Gördün mü? Hop geçtim bunu da. Evet, bu testim de bitti. Bir tane daha testimiz var. Onda bir tık daha zorlaşacağız. Hadi kendine çok iyi bak. Hayalinin peşinden koşmayı unutma. Bay bay.